Rivayetti ve zaman sakin bir su gibi hareleniyordu. Senin için orman uğultuları, uzun kış geceleri getirdim artık okunmayan masallardan. Bildim ama bilemeyip düştüm yollara ıslığımdaki gül kokusuyla. Çünkü gül mağrur bir yalnızlık yahut dalgın bir keder olarak yakışırdı senin şehla sesine. Anka'nın beni bıraktığı yerde barbarlara rastladım. En çok seni andırıyordu incelikleri. Seni ve senin şehla duruşunu. Rüzgar doldurdular ceplerine. Oysa ben yılanların deri değiştirdiği bir çöl arıyordum kendi çölümde. Gövdemin çağına ulaşmak için. Matematik ve şiir çalışıyordum. Tarihse barbarlık öncesi devirlerdi. Dağlarımda yangın, ovalarımda tufan hikayeleri anlatılırken, masaldan masala, efsaneden efsaneye sığınıyordum ve ben sıfırı öğreniyordum Azteklerden. Şiirse şehla sesine benziyordu. Yani yalan, yani bir kara zulüm. İnceliğin barbar duruşu belki. Vakanüvis edasıyla geziniyor yenildiğim tüm alanlarda şimdi. Rivayetti, ne zaman sahi oldu. Bildim, bilemedim sahi nasıl soldu. Bir kez daha uğradığımız cinayet yerine benziyor unutmak istediğimiz ne varsa. Meğer ne çok biriktirmişim unutmam gereken şeyleri. Duruşunu, şehla sesini mesela, yatağımda kalan sıcaklığını, yastıkta başının bıraktığı çukuru, en çok da bir yolculuğa çıkarken dönüp dönüp sarılışını. Zaman bir su gibi hareleniyor yine. Rivayet ne zaman sahi oldu. Uzun uzun susuyorsun bir gülü koklarken. Yüzün büsbütün gülistan oluyor ve bitti sandığımız yerde yeniden ürperen bu aşk. Hangi hatıralarla kanadı, hangisinde sustu? Biz hangi şehirde güller taşıdık odamıza? Hangisinde yaralarımızı saracak bir dost, bir yoldaş aradık ölürcesine? Yoktular. Zil siyah hatıralar edinmişti şehirler ve barbar zamanlarda bizim şehla sessizliğimizde. Nice yıkımlardan kurtardığın şeydi susmak. Adressiz yaşamalardan, mutsuzluklardan, umutlardan geriye kalandı ve yakıştırdın kendine. Yüzünün biçimi buradan geliyor. İki şehir, iki darbe arasında geçirdiğin yıllar. Sana bir onur gibi ekledi susmayı güller. Sessizliğin koynunda bulurlar renklerini. Ayrılıkların bir rengi vardır, susuşların, bekleyişlerin, yalnızlıkların da öyle. Şehrin görüntüsü unutmanın rengine benzer. İstasyonlarsa özleme dönüktür nedense. Ve bir köşesinde mutlaka taşra kokusu. Kokunun rengi nasıl yayılır bilirsin. Güllerden, fesleğenlerden ve acılardan.
Hiç konuşmayalım istersen, susmak bir dil, bir hatırlamak olsun yitirdiğimiz ne varsa. Hatırlamak deyince içimden bir rüzgar, ışıkları söndürülmüş kasabalar geçiyor. Komşu bahçeden hoyratça kopardığım güller, kendimi Pekos bil yerine koyduğum günler düşüyor içime, kendime sığmıyorum. Hatırlamak deyince annemin öldüğü gün içimden bir mürekkep ırmağı akmıştı. Su ve ateş, hava ve toprak ve her şey civaya dönüşmüştü orada. İkide bir gül kurusu yolculuklara çıkışım bundandı. Yön duygumu galiba o zaman yitirdim. Hangi şehirde yoksam ben kayboluyorum orada. Zarif hatıralar edinmiştik sokağımızdan ve eğilip bakardı geçip giden bulutlar. Sen mektubundan önce gelirdin. Kuruyan fesleğenler için yas tutardık yaz sonları. Devirim bir ihtimal olarak kaldı diyenlere sessizce itiraz etmeyi öğrendik o günlerde. Dokunsalar akasyalar gibi yaprak dökerdik. Şimdi ürperten, onaran bir şey var. Sen bir gülü uzun uzun koklayarak anlatıyorsun bunu. Kalbimizse küllerin altında kalabilen iki köz, iki cehennem. İmlası bozuk mektuplar gibiyiz. Çünkü imla evlilikle biten aşklara benziyor, rüzgarını yitirmiş vadiye. Bulutsuz yağmursuz bir gökyüzü diyebilirsin. Uzun uzun susuyorsun bir gülü koklarken. Hatırlamak böyle bir şey olmalı diyorum. Unuttuğumuz ne varsa barbarlar sızıyor. Bizse şehla bir isyan oluyoruz şehrin zilsiyah hatıralarından sıyrılarak. Sevmek böyle bir şey herhalde diyorum sen uzun uzun koklarken bir gülü. Ve yüzünün doğusu gül kokuyor çünkü doğu, Gülistan'da dağın ve destanın bize anlattığı.